Herkese merhabalar. Bu videoda her zaman olduğu gibi Bitcoin ve altcoin'lerin son durum gelişmeleri inceleyeceğim ve grafik analizini yapacağım. Arkadaşlar, son durum gelişmelerini kaçırmamak için, canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Acil durumlar oluyor. Acil senaryolarla karşılaşabiliyoruz biliyorsunuz. Bunları kaçırmamak için, anlık reaksiyon gösterebilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Anlık canlı yayınlar açabiliyorum çünkü biliyorsunuz. Bitcoin'e dönmemiz gerekirse Bitcoin'de yatay trendimiz devam ediyor. Üçgen hala kırılmış durumda değil. Tekrardan üçgenimizin üst bandını Bitcoin denedi. Fakat kırılamadı. Üçgenimiz uzadığı için, yani süre uzadığı için kırılım tarihi 3 Haziran'a kadar kaydı. Haziran'da artık bir şeyler olması gerekiyor. Haziran'da artık Bitcoin bir reaksiyon göstermesi gerekiyor ve patlama yaşaması gerekiyor. Bollinger bandımız iyice daraldı. Hacim iyice sıkıştı. Yani fiyat sıkıştı arkadaşlar. 4 saatlik chart'a bakmamız gerekirse Bollinger üst bandı ve alt bandı zaten birbirlerine iyice yaklaştı. En son bu olduğunda biliyorsunuz arkadaşlar neler olduğunu. Bitcoin 30.000 dolardan 69.000 dolara kadar pump yedi. İnanılmaz bir yükseliş gördük. Ve altcoin'lerde çok büyük pumplar yaşandı. Çok büyük X'ler gördük. Yani yine bunun olması gerekiyor. 30.000 dolar düşüşünden sonra Bollinger bandımız iyice daralmıştı. Sonrasında günlerce yeşil kapattık ve çok büyük yükselişler yaşadık. Günlük chartta bakmak gerekirse günlerce yeşil kapattık. Bitcoin'i 9 hafta boyunca kırmızı kapattık şu an. Yani bu inanılmaz bir şey. Daha önce yaşamadığımız bir senaryoyla karşı karşıyayız şu an. Dünya piyasalarının düzelmesiyle birlikte ve DXY'nin düşmesiyle birlikte artık Bitcoin'de pump'ın başlaması gerekiyor. Yükselişin başlaması gerekiyor. Şu an herkes düşüş senaryosunu konuşuyor arkadaşlar. Zaten Bitcoin'de yaşayacağımız düşüş yaşadık. 48.000 dolardan beri düşüyoruz. 9 haftadır kırmızı kapatıyoruz. DXY tarafında zaten çakılmalar, ezilmeler başladı. ABD borsaları pazartesi artı açarsa ve artı kapatırsa Bitcoin'de de hareketlenmeler başlar. Altcoin'ler yükselmeye çok istekli. Bitcoin tarafı da aynı şekilde. Market şu an hacim yemeye çok istekli. Çok müsait tabii ki ama korku devam ediyor. Herkes 20.000 doları, 15.000 doları bekliyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, herkesin düşündüğü şey markette olmuyor. Bitcoin 32.000 dolara düştüğünde herkes 30.000 doların altına sarkacağımızı düşünüyordu. 32.000 dolardan her türlü döneceğimizi bahsetmiştim ve tam olarak 32.000 dolardan tepki aldık. Sonrasında güzel yükselişler geldi altcoin tarafında. Yani herkesin beklediği şey olmaz. O yüzden korkunuza hakim olmanız gerekiyor. Psikolojinize hakim olmanız gerekiyor. Her şey temel veya teknik değildir. Bu işin bir de psikolojik kısmı var. Karşımızda çok bariz bir şekilde kırılamayan düşen trend var arkadaşlar. Düşen trendimiz kırıldığı yere doğru herkes zaten işleme girecek. Oluşabilecek senaryoları konuşmak gerekirse arkadaşlar bakın, ya düşen trendi yukarı atarlar, direkt retestten vururlar yukarı, ya da bir fake out atarlar. Düşen trend aşağı doğru kırdırtmış gibi gözüküp herkesi short'a soktuktan sonra, yani herkes düşeceğini düşündükten sonra Fake out'tan sonra yukarı vurabilirler. Yani bu iki senaryo hakim şu an. İkisi de hacimli olması gerekiyor. İkisinde de artık markete çok büyük paralar girmesi gerekiyor diyebilirim. Bunun sebebi uzun süredir yatayda olmamız. Yatay piyasalar patlamayla biter arkadaşlar. Çünkü fiyat sıkışıyor, hacim sıkışıyor. İnsanlar sadece izliyor, kırılımı bekliyor. Kırılımda herkes işleme girecek. Long veya short fark etmez. Şu an herkes düşen trend kırılımını bekliyor. Bu da kırılım geldikten sonra zaten biz hacimin artacağını gösteriyor diyebilirim. Markete baktığımız zaman şu an altcoin'lerde çok büyük yükselişler yok. Çok büyük pump yiyen altcoin'ler yok tabii ki marketin bu durumu yüzünden. Total market cap 1 trilyon 200 milyar seviyesinde, dominans 46.32 seviyesinde. Şu an market tamamıyla yatay süreçte. 10 Mayıs'tan beri, 11 Mayıs'tan beri yaklaşık 20 gündür bir süreç boyunca Bitcoin tamamıyla yataya bağladı. Altcoin'lerdeki marj %5 %10'a kadar düştü. Kimse işlem açmamaya başladı. Kaldıraçlı işlemlerde insanlar inanılmaz paralar kaybettikleri için artık işlem açmaya vazgeçti. Çünkü hacim yok. İşlem açmamak da bir işlem açmaktır arkadaşlar. Şu an herkes bunu düşünüyor. Herkes yönü bekliyor. Ve herkes de düşeceğini düşünüyor. Çünkü 69 bin dolardan beri karşımıza düşen bir Bitcoin var. Haftalıkta açtığımız zaman 69 bin dolar senaryosunu konuşmak gerekirse arkadaşlar bakın 69 bin dolardan beri Bitcoin düşüyor. Güne vurduğumuz zaman bu 200 günlük bir süreç yapıyor. 203 gündür düşüyoruz diyebilirim. Tabii ki aralarda küçük yükselişler oldu. Küçük pumplar oldu. Altcoin'lerde de tepki yükselişleri oldu ama genel olarak büyük resme baktığımız zaman 203 gündür düşüyoruz. En son bu senaryoyu nerede yaşadık arkadaşlar? 65 bin dolar düşümde değil mi? Burada 98 gün boyunca düşmüştük ama çok daha kısa bir süre boyunca düşmüştük. Burada 203 gün boyunca düştük. 203 gün boyunca düştüğümüz bir önceki senaryo ayıydı zaten. Yani eskisi kadar ayının ve boğanın uzun olmayacağından zaten bahsediyordum. 3 sene boyunca ayı yaşadık. Bitcoin 2017'de 20 bin dolara yükselmişti. Sonrasında insanlar inanılmaz paralar kaybetti ve 3 sene boyunca 1000 gün boyunca düştük arkadaşlar. Yani tabii ki arada 5 kat fark var ama 3 sene gibi bir süre bekleyemeyiz. Çünkü borsalar bu kadar uzun süre bekletmezler. Borsalar komisyondan para kazanıyor. Binance gibi büyük bir borsa arkadaşlar isterse kripto paraları yükseltebilir. Küçük yükselişler başlasa zaten formasyonlar oluşsa insanlar yani küçük yatırımcılar tekrar işleme gireceği için büyük yükseliş başlar. Fakat insanlar para kaybetsin diye herkes artık bıksın ve maldan çıksın diye böyle senaryolarla karşılaştırıyorlar insanları. Düşen trendimiz hiçbir şekilde kırılamıyor. Bu düşen trendimiz kırıldığı zaman zaten çok pozitif senaryolarla karşılaşacağız diyebilirim. Sadece şu an marketin durumu insanları korkutmak için baz alıyor diyebilirim arkadaşlar. Bakın yani şu an sadece amaçları insanları korkutmak. Herkes düşüş bekliyor. Tam olarak istedikleri şey de bu. İstedikleri senaryo, oluşturmak istedikleri senaryo 69 bin dolardan beri bu. Luna coin çöküşü evet çok büyük bir çöküştü arkadaşlar. Stable coinler bile düştü. Tether 94 cent seviyesine kadar düştü. Dolara endeksli bir şey 94 cent seviyesine kadar nasıl düşebiliyor değil mi? İnsanlar güvenini kaybetti. Yani biz kripto paralarda niye işlem yapıyoruz diye düşündü. Bu en son 3000 dolar seviyesinde olmuştu Bitcoin'de. Korona çıktığı zaman artık herkes Bitcoin silinecek, Bitcoin 0 dolara düşecek diye düşündü. Sonrasında herkes malını sattıktan sonra 3000 dolardan 65 bin dolara kadar Bitcoin hiç durmadan yükseldi. Bu şekilde düşünmek gerekiyor. Zaten uzun süredir market herkes pozitif bakmasına rağmen düşüyoruz. Şu anda da herkes negatif bakıyor. Buralardan artık yükselişler, buralardan pumpların gelmesi gerekiyor diyebilirim. Ya Haziran'ın hareketli geçmesi gerekiyor açıkçası. Haziran'da yükselişin başlaması gerekiyor diyebilirim. Zaman çok uzadı. Tüm altcoin'ler çok büyük çöküşler yaşadık. Düşmeyen altcoin kalmadı diyebilirim arkadaşlar. Pazartesi açılışta ABD borsalarının yükselişi ve DX'nin düşmesi gerekiyor. DXY 99 seviyesinin altına atarsa kripto paralarda boğa başlar diyebilirim. Ve şu an herkes bunun aksini söylüyor tabii ki. 20.000 dolar, 22.000 dolar, 19.000 dolar senaryolarını herkes konuşuyor. Fakat bu tamamıyla psikolojik, teknik olarak baktığımız zaman şu an Bitcoin'de bu senaryolar arkadaşlar gerçekleşmesi için hiçbir sebep yok ortada. Burada büyük bir fitil var, sadece 26.000 dolardan tepki aldığında burada büyük bir fitil bıraktı. Bu fitili tamamlayabilir sadece. Fakat herkes fitili tamamlayacağını düşündüğü için de bu yüzden de gelmeyebilir. Bu şekilde bakmak gerekiyor markete. En kötü ihtimalle 26.000 dolara tamamlamaya gelir. Yani 26.698 dolara kadar gelir. Buraya mum kapatır. Sonrasında altcoin'ler tekrardan küçük bir düşüş yaşar. Mumu kapattıktan sonra bu ayı başlatması gerekiyor. En kötü senaryomuz şu an bu. Bunun da altına sarkma gelirse arkadaşlar 24.000 dolar diyebilirim. Yani en kötü ihtimalle 24.000 dolar mum kapanışı geldikten sonra piyasanın artık yürümesi gerekiyor. Artık boğa koşusunun başlaması gerekiyor. Kısa vade zaman dilimine baktığımız zaman çok fazla flash crash var. Sadece oluşan formasyon şu an flash crash formasyonu. Bunun sebebi bu bir patlatma formasyonu. İnsanları patlatmak için, traderları kaldıraç işlem açan traderları patlatmak için vuruyorlar arkadaşlar flash crash'ı. Herkes patlıyor. Longçu da patlıyor, shortçu da patlıyor. Şu an markette işlem açmak pek mantıklı bir hareket değil. Hacim yok çünkü. Hacimde inanılmaz düşüş olduğu zamanlar markette işlem açmak tamamıyla hatadır diyebilirim. 4 saatlik chart hareketli ortalamanıza bakmak gerekirse hareketli ortalamalarımız hiçbir şekilde kırılamıyor. 50 günlük hareketli ortalamamız iyice fiyata yaklaştı. Şu an Bitcoin tam olarak 50 günlük hareketli ortalamaya kadar yükselmiş durumda. Eğer bunun üstüne atarsa bir sonraki deneyeceği fiyat seviyesi 30.214 dolar seviyesi. Burası da 100 günlük hareketli ortalamayı gösterdiği için 100 günlük hareketli ortalamanın işaret ettiği bölge olduğu için arkadaşlar buradan satış baskısıyla, yani 100 günlük hareketli ortalamadan satış baskısıyla karşılaşabilir. Senaryolarımız arkadaşlar zaten az önce konuştuk. Şu şekilde ya buradan vururlar, aşağı bir fake out verirler, sonrasında yukarı vururlar ya da direkt hiç kimseye hissettirmeden yukarı vururlar. Herkes tekrardan düşeceğini düşüneceği için bu yüzden direkt yukarıda vurabilirler arkadaşlar. 30.000 dolar yükselişin aynısı olmuştu. Herkes tekrardan düşecek diye düşünüyordu. Kimse mala girememişti. Fakat Bitcoin hiç durmadan günlerce yükseldi. Hiç durmadan arkadaşlar baktığımızda 30.000 dolardan 52.000 dolara kadar yükseldi. Sonrasında burada Golden Cross oluştu. Golden Cross oluştuktan sonra da 69'a kadar koştu. 69.000 dolar bizim için önemli bir bölgeydi biliyorsunuz.
Golden Cross tarafına bakmamız gerekirse şu an 50 günlük de 200 günlük de hareketli ortalamalarımız aşağı kırmış durumda biliyorsunuz. Bitcoin'de dump yediğimiz için tabii ki de arkadaşlar onlar da kafasını aşağı doğru çevirdi. Ama bu bizim için kesişimin yakınlaştığını gösteriyor. Yani kesişim daha kolay bir şekilde gelebilir. O yüzden de dump yemesi kötü bir olay değil. Arkadaşlar bakın, dump yemesi korkulabilecek, panik yapılacak bir olay değil. Şu an markette zaten herkes zararda. Herkes zararda olduğu için de bu market illaki yükselmesi gerekiyor. Yani insanlara para kaybettirmek için, insanları tekrardan en tepeden mala sokmak için bu market illaki yükselmesi gerekiyor. Baktığımız zaman arkadaşlar bakın 50 günlük hareketli ortalama çok sert bir şekilde aşağı kırmış. Tam olarak 5 Mayıs tarihinde çok sert bir şekilde aşağı kırmış. 200 günlük hareketli ortalamada 5 Mayıs tarihinde aşağı doğru kafasını çevirmiş. Yani yakınlaştığı için, dump yediği için 50 günlük ve 200 günlük hareketli ortalama birbirlerine değmesi kolaylaştı ve Golden Cross'un oluşması arkadaşlar bizim için kolaylaştı diyebilirim. Yani şu şekilde bir senaryo ile karşılaştıktan sonra zaten Golden Cross tekrardan Dead Cross'a dönmezse çok büyük yükselişler görebiliriz. Bunun oluştuğu en son tarihe bakmak gerekirse burada oluşmuştu arkadaşlar. Herkes Golden Cross'u görünce patlayabileceğini düşündü. Sonrasında bir dump vurdular, fake attılar, 69'a yürüttüler. Ondan önce de biliyorsunuz 3000 dolar arkadaşlar. 3000 dolarda Golden Cross oluştuktan sonra, yani 50 günlük hareketli ortalama, 200 günlük hareketli ortalama kestikten sonra çok büyük bir boğa koşusu başlamıştı. 65.000 dolara kadar yükseliş geldi. Markette şu an durumlar aslında baktığımız zaman pozitif ama dünya kırmızı olduğu için, tüm para piyasaları, finansal enstrümanlar kırmızı olduğu için kripto paralarda da tabii ki yükselişler gelememesi çok doğal. Tüm dünya kırmızı. ABD borsalarında inanılmaz düşüşler yaşadık. Arkadaşlar biliyorsunuz bakın ABD borsalarının önemi bizim için çok önemli. ABD borsanın neler yaptığı bizim için çok önemli. Nasdaq'ta çok büyük düşüşler yaşadık. Nasdaq'ta 22 Kasım'dan beri düşüyoruz. Bitcoin de zaten Kasım'da düşüşe başladı. Nasdaq da aynı zamanda düşmeye başladı arkadaşlar. Nasdaq 16.769 dolardan 11.500 dolara kadar düştü. Yani Nasdaq için bu çok büyük bir düşüştü. Bitcoin'den daha küçük marjlar Nasdaq'ta daha önemlidir arkadaşlar. Nasdaq sadece yükselen bir şey. ABD borsaları hiçbir zaman düşmez. Nasdaq'ta %31'lik bir düşüş, 187 günlük bir düşüş, çok büyük bir düşüş diyebilirim. Nasdaq arkadaşlar sadece yükselir yani baktığımız zaman şu şekilde 1985'ten beri var arkadaşlar, sadece yükselmiş. Tabii ki dumplar var, tabii ki düşüşler var, düzeltmeler var ama sadece yükselmiş. Bitcoin tarafı da bu şekilde olması gerektiği için illaki yükseliş gelecektir. O yüzden korkacak, panik olacak bir durum yok. Yani Nasdaq burada ATH yaptığı zaman arkadaşlar bakın tam olarak 2000 yılında 4806 dolara kadar yükselmiş. Tekrardan bu seviyeye geldiğinde 16 sene varmış. Ama bu 16 sene boyunca sadece yükselmiş arkadaşlar. Düzeltmeler haricinde sadece yükselmiş ve sonrasında bu direnç seviyesini kırınca da Tekrardan yükselişler gelmiş ve çok büyük patlamalar yaşamış. O yüzden de Nasdaq şu an kötü bir durumda olmadığı için tekrardan tepki alması gerekiyor ve yürümesi gerekiyor. Bu da tabii ki de DXY'nin düşüşüyle birlikte olabilecek bir şey. DXY düşerse borsalara, para piyasalarına para akacağı için kripto paralarda da boğa olayı tamamıyla kolaylaşacaktır diyebilirim. Genel olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Canlı yayınlara ve videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.